Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanımızın Fetvalar adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz zekatın verileceği yerler. dört yüz otuzuncu soruda kaldık. Zekat kimlere verilir? Zekatın verileceği kimseler Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiştir. Bunlar fakirler, miskinler, zekat toplamakla görevlendirilen memurlar, müellefetil kulub adı verilen kalpleri İslam'a ısındırılmak istenen kimseler, esaretten kurtulacaklar, borçlular, Allah yolunda cihad edenler ve yolda kalmış olanlardır. Tevbe altmışıncı ayet. Fakir ve miskin temel ihtiyaçları dışında herhangi bir maldan nisap miktarına sahip olmayan kimsedir. Ancak temel ihtiyaçları dışında ister artıcı, nami, vasıta olsun ister olmasın herhangi bir maldan nisap miktarına sahip olan kimse fakir veya miskin kapsamında olmadığından ona zekat verilmez. Borçlu, kul hakkı olarak borcu olan ve borcunu ödeyeceği maldan başka nisap miktarı malı bulunmayan kimsedir. Yolda kalmış kimse sürekli yaşadığı yerde malı bulunsa bile çıktığı yolculukta parasız kalıp parasına ulaşma imkanı bulamayan, başka bir deyişle parasızlıktan yolda kalmış ve memleketine dönemeyen kimsedir. Bu kimseye malının bulunduğu yere dönmesine ve dönünceye kadar ki ihtiyaçlarını gidermesine yetecek kadar zekat verilebilir. Günümüzde yolcu olan kişi istediği zaman memleketindeki parayı banka kartı veya başka bir yöntemle alma imkanına sahipse ona zekat verilmez. Allah yolunda anlamında gelen fi sebilillah ifadesi ise kendisini Allah yoluna ve İslam'a adamış hac yolcuları, askerler ve ilim için yola çıkan gerçek kişiler olarak yorumlanmıştır.